Pratik İngilizce kanalımızdan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, yeni bir derse tekrar karşınızdayız. Bugün yine güzel ve önemli bir konuyu işlemeye çalışacağız. Evet, konumuz can ve can't kelimesi arkadaşlar. Hepiniz yani az çok duymuşsunuzdur can kelimesini ebilmek anlamında kullanıyoruz. Yani Türkçesini tam çevirirsek ebilmek anlamında nedir? Olumsuzu can't veya can't şekilde telaffuz edilebiliyor. Amerikalılar can't diyor, İngilizler can't diyor. Tabii ki İngilizler sonunda can't demiyorlar. Biraz sondaki t'yi biraz yutuyorlar. Mesela diyor ki I can't, I can't come with you. Ben seninle gelemem. Farkı neden böyledir? İngilizler can't, Amerikalılar can't diyor. İngilizlerin can't demesinin sebebi biraz şudur. Bu kelime telaffuz edildiğinde olumlu mu, olumsuz mu olduğu tam anlaşılmayabiliyor. Mesela I can speak English. Ben İngilizce konuşabiliyorum. I can't speak English ile, yani I can't speak English dediğinizde ben İngilizce konuşamıyorum. Dolayısıyla I can ve I can't birbirine çok yakındır ve bazen anlaşılmayabiliyor. Hani gramer olarak bu daha doğrudur. Ama I can ve I can't farkı var. Telaffuz farkı olduğu için yani biz I can't speak English dediğinde sen anlıyorsun ki bu adam bilmiyor. Yani olumsuzunu kullandı. Dolayısıyla can tercih ediyor İngilizler. Amerikalılar can't diyor. Siz hangisini tercih ediyorsanız o sizin bileceğiniz iştir. Ama iki tarafın da farklı telaffuz ettiğini bilin. I can't speak English. İngilizce konuşamıyorum diyor. Amerikalılar İngilizlere diyor ki I can't speak English. Dolayısıyla o İngilizlerdeki telaffuzda daha çok belli oluyor olumsuz olduğu. Evet. Can, can't or can't. İki şekilde kullanılabilir. Türkçedeki anlamı ebilmektir. Peki nerede kullanılıyor arkadaşlar? Türkçedeki ebilmeye çok benziyor veya %99 aynıdır. Üç şekilde kullanıyoruz biz can yardımcı fiili. Bu bir de yardımcı fiildir. Mutlaka bir fiille kullanılıyor. Mesela I can tek başına denmez. Yani bir fiille, mesela I can school denmez. I can go, I can sleep, I can run, I can write, I can speak, I can fly. Yani can'den sonra bir fiil geliyor. Türkçedeki gibi. Mesela ne diyoruz? Gelebildi, okuyabildi, konuşabildi. Konuşmak, ebilmek. İngilizce ile bu Türkçedeki ebilmeye çok benziyor. Direkt üç farklı yerde kullanılır. Üç farklı şekilde.
Veya üç farklı amaçla. Bir ne diyoruz? Yetenek bildirmek için. Yani bir şeye benim gücüm yetiyor demek için. Mesela ne diyorum? I can run fast. Ben hızlı koşabiliyorum. I can run. Yani bu yeteneği, bu gücü var. İkincisi arkadaşlar, izin istemek için kullanılır. Mesela can I come with you? Seninle gelebilir miyim? Orada izin istiyor. Yani benim gücüm var mı diye sormuyor. Yani bu müsaade ediyor musun? Evet. Can I teach you English? Size İngilizce öğretebilir miyim? Ne yapıyorum? Size teklifte bulunuyorum. İzin istiyorum tabiri caizse. Bir diğeri arkadaşlar, üçüncü şekilde de ihtimal anlamda kullanılıyor ki Türkçe'de de öyle kullanıyoruz. Mesela diyoruz ki it can rain. Yağmur yağabilir. It can rain later. Biraz sonra ya da sonra yağmur yağabilir. Böyle bir ihtimal var. Türkçe'de diyoruz ki yağmur yağabilir. Yani e-bilmek orada da kullanılıyor. Dolayısıyla tekrar söyleyeyim, 3 yerde kullanıyoruz. Bir e-bilmek, yani gücü yetmek, yetenek anlamında. İki, izin isteme anlamında. Üç de dedik ki ihtimal anlamında kullanıyoruz arkadaşlar dedik. Şimdi birkaç örnek üzerinde konumuzu pekiştirelim. Evet, en çok duyduğumuz, kullandığımız cümlelerden bir tanesi. Can you speak English? İngilizce konuşabilir misin? Yes, I can speak English, but I can't speak French or German. İngilizce konuşabiliyorum ama Almanca, Fransızca konuşamıyorum. Can you speak English? Soru olduğunda arkadaşlar can başa geliyor. Dikkat edin, soru cümlesi zaten. <clears throat> Soru olmadığında özneden sonra geliyor. Ondan sonra da bir fiil geliyor. Ne demiş? No, I can't. Ya da bu İngiliz aksanı Amerika diyor no, I can't diyor. Hayır, konuşamam. Ya da diyebilirsin yes, I can. Zaten ikisi hepsinde aynıdır. Yes, I can konuşabilirim. No, I can't konuşamam. Evet. Sparrow can fly but ostrich can't. Evet. Güzel bir cümlemiz bu. Sparrow serçe arkadaşlar. Öznemiz geliyor. Cümle yapısını söylüyorum. Sparrow serçe can. Sadece can geliyor. Yardımcı fiil olarak. Sonra ana fiilimiz sade mastar haliyle, yani ek almadan haliyle geliyor. Ek almamış haliyle. Sparrow can fly. Serçe uçabilir. Bakınız, uçabilir. Ebilmek, uçmak. Türkçe'de de aynen iki fiil oluyor. Uçmak ve ebilmek. Can fly. But, fakat ostrich can't. Fakat diyor deve kuşu uçamaz. Sparrow can fly but ostrich can't. Yani can't fly. Evet, ne yapamıyor? O uçamıyor. Yetenek, gücü var yani.
Can't gücü yok. Öyle bir yeteneği yok. The cat can, yine dikkat edin yardımcı fiil. Sonra ana fiilimiz climb, tırmanmak. The cat climbed the tree. Kedi ağaca tırmanabilir. The cat can climb the tree. Evet, the cat can climb the tree. Kedi ağaca tırmanabilir. You can speak English after this lesson. Evet. You can. Sen yapabilirsin. Ne yapabilirsin? Can speak. Konuşabilirsin. Ne? English. İngilizceyi. Ne zaman? After this lesson. Bu dersten sonra. You can speak English after the lesson. I hope so. Umarım bu dersten sonra İngilizce konuşmaya başlarsınız. İnşallah şu anda da konuşuyorsunuzdur, anlıyorsunuzdur. Evet, bilenler zaten pekiştiriyor. Bilmeyenler de ne yapıyor? Öğreniyor. Yani en düşük seviyedeki bir insanla en yüksek seviyedeki bir insan da bir İngilizce dersini veya bir dil dersini dinlediği zaman ikisinin de alacağı şeyler mutlaka vardır. You can play computer game after meal. You can play, oynayabilirsin. Computer game, bilgisayar oyunu, after meal, yemekten sonra. Evet. Ne yapıyor burada? İzin istiyor dikkat ederseniz. Yani izin veriyor, müsaade ediyor. You can speak English after the lesson. Bu dersten sonra konuşabilirsin. Yani sen öyle bir gücün, yeteneğin olacak. Ama burada you can play computer game after meal izindir burada. Müsaade etmek anlamında kullanmış. We can win this competition. Evet. Burada iki anlamda da düşünebiliriz. We can win. Biz diyor kazanabiliriz. Kazanabiliriz biz. This competition. Bu yarışmayı kazanabiliriz. İki anlamda. Yani bir gücümüz yetiyor, kesin kazanacağız. İkincisi yani böyle bir ihtimal var. İki şekilde de düşünebiliriz buradakini. Evet. What can I do for you? Evet. Ne diyor? What can I do? Soru soruyor. Zaten what'tan olur. Can I do for you? Mesela senin için yapabilir miyim? Başa gelmiş. What can I do? Senin için ne yapabilirim? What can I do? Ne yapabilirim? Ne için? For you. Senin için. Soru sormuş. Burada da biraz ne yapıyor? İzin, müsaade istiyor. Hani senin için bir şey yapmak istiyorum. She can sing a song. O song, song şarkı, a song bir şarkı söyleyebilir. Önemli bir kelime arkadaşlar. Sing fiildir. Şarkı söylemek demek. Mesela diyor ki Rihanna singing. Rihanna is singing dediğimizde Rihanna şarkı söylüyor.
Sing. Sadece sing şarkı söylemek. Rihanna is singing dediğimizde Rihanna şarkı söylüyor. Ama biz şarkıyı sevdim desem I like this song. Ben bu şarkıyı seviyorum. I like this song. Song şarkı, isim, sing şarkı söylemek, fiil. Bu bazen karıştırılıyor, dikkatli olun. She can sing a song. O kız bir şarkı söyleyebilir. Can. It can snow today. Bugün diyor ne olabilir? Kar yağabilir. İhtimal. Değil mi? It can snow today. Snow dikkat edin arkadaşlar. Bu hem kar demektir hem kar yağmak. Karın yağması fiil olarak da kullanılabiliyor. Daha önce de bahsetmiştik. İngilizce'de birçok kelime hem isim hem fiil olarak kullanılabiliyor. Başka bir kelime, başka bir cümle. Can I help you? Ne demek? Yardım edebilir miyim? Burada da ne yapıyor? Müsaade istiyor aslında. Yani yardım etmek istiyor ama kibar bir cümle. Yani ben sana yardım edebilir miyim? Yani o gücünü test etmiyor. Müsaade istiyor. Yani istiyorsanız size yardım edeyim demek istiyor. Can I help you? Bunu çok duyarsınız yabancılarda. Mesela bir yere gittiğinizde, bir alışveriş merkezi, herhangi bir yere girdiğinizde karşınızdaki adam sizi tanımıyorsa bunu der. Can I help you? Ya da how can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? How can I help you? Nasıl yardımcı olabilirim? Can I help you? Size yardımcı olabilir miyim? Ne diyeyim? Yes, please. Evet, lütfen. Can I open the door for you? Can I open? Burada da müsaade var. Dikkat ederseniz. Açabilir miyim? Can I open? Neyi? The door, kapıyı. Ne için? For you. Sizin için veya senin için. Evet, yine izin isteme. Can I ask a question? Yine aynı yapıda bir soru sorabilir miyim? Buna ne diyebiliriz? May I ask a question da diyebilirsiniz. Bir soru sorabilir miyim? Müsaade isteme. Evet. Yine bir müsaade cümlesi. Can I have your pen? Can I have your car? Can I have something else? Ben your pen, kaleminizi alabilir miyim? Kullanabilir miyim anlamında. Can I have your pen? Kibar bir cümle. You can't go without me. You cannot or can't. İki şekilde de kullanabilirsiniz. Yani %99 kısaltılmış şekliyle kullanılıyor. I cannot play de diyebilirsiniz. Burada biraz daha vurgu vardır fazla. Genellikle I can't derler. I can't do something. You can't go without me. Gidemez. You can't, yapamazsın. Ne? Can't go. Gidemezsin. Nasıl? Without me. Bensiz gidemezsin. Evet. He can't leave her. O erkek için can't, cannot leave, terk edemez, bırakamaz. Kimi? Her, onu. Bayan için.
Evet. You can't park here. Evet. Burada da yapamazsın diyor. Yani izin yok, müsaade etmiyorum. Yoksa yeteneğin yok anlamda değil. İznin, müsaadenin olumsuzu. You can't park here. Buraya park edemezsin. Park da hem isim hem fiil olarak kullanılabiliyor. Buradaki dikkat ederseniz fiildir. Burası önemli. Mesela yardımcı fiilden sonra geldiğinde mutlaka fiildir. Çünkü cümle Türkçe'de, İngilizce'de özneden sonra varsa yardımcı fiil kullanılır, yoksa fiil kullanılır. Yardımcı fiil kullanılsa da yardımcı fiilden sonra yine fiil kullanılır. Bunu cümle yapısı üzerinde daha önce de durmuştuk. Bunu mutlaka bilmeniz lazım. Özne kullanılır önce, varsa sonra yardımcı fiil, yardımcı fiilden sonra fiil. Yardımcı fiil yoksa özneden hemen sonra fiil kullanılır. Mesela I go to school. I go to school. I özne, go fiil, school isim. Evet. We can't smoke in the room. Evet. We can. Yapamayız diyor. Yani burada izin yok, müsaade yok anlamında. Smoke sigara içmek. Nerede? In the room, odada. Odada sigara içemeyiz diyor. Smoke kelimesi arkadaşlar hem duman isim olarak da kullanılabiliyor, hem fiil olarak kullanılabiliyor. Sigara içmek, duman tüttürmek anlamında. We can't smoke yardımcı fiilden sonra geldiğine göre nedir? Buradaki de fiildir. Sigara içmek anlamında kullanılıyor. Biliyorsunuz sigara İngilizce'de cigarette'tir. Sigara içmek ise smoke'tur. Sing ve song da olduğu gibi yani kelime kökleri farklıdır. Evet. Ne yaptık? Can veya can't yardımcı fiili üzerinde bugün durduk. Bunlar İngilizce'de çok yaygın kullanılan bir konudur. Çok hemen hemen cümlelerin yarısında can veya can sözcüğü kullanılıyor. Umarım size faydalı olmuştur. Can you watch this lesson many times? If you watch this lesson many times, you can improve your English very well. Okay. Thank you arkadaşlar. Bugünkü dersimiz de yine sona erdi. Başka bir dersimizde farklı bir konuyla tekrar karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.